Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Evet, bu videomda değişiklik yaparak bu sefer de sizlere ne yapacağım? Erkek parfümlerini anlatacağım. Hep bayanlara anlatıyorum. Bu yüzden erkeklerden aldığımız tepkiler üzerine ben erkek parfümlerini de kullanıyorum ve kullandırıyorum. Abilerim, kuzenlerim, yeğenlerim, etrafımda bütün akrabalarım, tanıdıklarım, hepsi kullanıyorlar. Neden bunları anlatmıyorsun? Bizim kullandığımız parfümleri neden videolarını çekip anlatmıyorsun diye aldığım tepkiler üzerine ben de evet haklı buldum. O yüzden bu videomda da sizlere ben gördüğünüz üzere erkek parfümlerini tanıtacağım. Ascendant, evet gerçekten zerafet, zarif, kibar erkeklerin, karizmatik erkeklerin tercihi olan bir parfüm. Zoomlayarak alıyorsun yakından da, değil mi? Ben bunu açıp size şişesini de göstermek istiyorum. Ambalajını çıkarıp ne kadar estetik, zarif, güzel bir parfüm olduğunu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten erkeklerde de mükemmel ötesi karizmatik olmanın bu kadar harika kokuları olduğunu göreceksiniz. Çok zarif, estetik bir parfüm. İnanın bayanlar bile bu kokuları kullanmak istiyorlar ki bazen kızımla biz de kullanıyoruz bazıları, çünkü gerçekten kokuları mükemmel. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. Bana bunları çekmem için uyarıda bulunan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Ben çünkü erkek parfümlerini unutuyordum çekmeyi. Genelde siparişler geldiği gibi gidiyor. Bu yüzden bu sefer ben de siparişlerimi teslim etmeden önce sizlere bunları tanıtmak istedim. Dediğim gibi sizi daha çok karizmatik, kendinize daha çok güvenen, mutlu hissettiren kokular ki tam adresindesiniz. Görüyorsunuz estetikliğini, güzelliğini, kokusunu da. Evet, ben de denemek <laughs> isterdim ama bunu bir başka videomda tabii erkeklerde deneyerek de sizlere gösterebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi bunları kullanıp deneyim edindiğinizde size anlattığımın daha daha çok üstünde bir koku olduğunu siz de göreceksiniz arkadaşlar. Kullanıp tavsiye edeceksiniz. Bu ay bu parfümümüz geçen ay olduğu gibi yine bizim şirketimiz müthiş sürprizler yaparak gördüğünüz gibi yüzlere yakın bir indirim yapıyor. Bunları kendiniz de sipariş verebilirsiniz. Sayfama bıraktığım linkten tıklayarak üyeliğinizi ücretsiz bir şekilde açıp arkadaşlar Kendi üyeliğinizi açıp siparişlerinizi kendiniz oluşturabilirsiniz. Daha indirimli ve hediyeleri de kazanarak kendi siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. İsterseniz de DM'den bana yazıp sorup yardımcı olabileceğim konularda tabii ki size yardımcı olurum. Her şekilde yazıp sorabilirsiniz. Bir diğer parfümümüz Venture. Bunu da gençlerimize daha çok öneriyorum. Genç çocuklarımıza gerçekten inanılmaz onlara yakışıyor. Onları daha çok kendine güvenlerini getiriyor. Güvenli hissediyorlar, daha karizmatik oluyorlar. Gençlere en çok yakışan parfümlerimizden biri de Venture. Bu da bu ayki kataloğumuzda var. Bütün genç arkadaşlarımıza bunu da tavsiye ediyorum ki bu %80'lere varan bir indirimde arkadaşlar. Dediğim gibi kendi siparişlerinizi de oluşturabilirsiniz. Linkten ücretsiz kaydınızı oluşturarak sayfanın altına bırakacağım linkten ücretsiz bir şekilde kendi üyeliğinizi de açabilirsiniz. İstediğiniz zaman istediğiniz ürün kendi adresinize, kendi siparişleriniz gelmesi için oluşturabilirsiniz. DM'den de yazıp benden yardım alabilirsiniz. Her türlü sorularınız için lütfen bana sorunuz arkadaşlar. Ve bir diğer parfümümüz bu baharda çıkan kadın erkek parfümlerimizden Eclat Femme erkek olan. Eclat Homme erkek olan kadınımızla karıştırdım. Kusura bakmayın lütfen arkadaşlar. Bu da yazın böyle denizin o güzel tatilin havasını, güzelliğini hissetmeniz için inanılmaz tasarlanan harika bir parfüm. Kullandığınızda sizler de hak vereceksiniz ki zoomlayabilirsin yakından. Bu da bu ayki kataloğumuzda. Şimdi sizlere bunu da göstereceğim arkadaşlar. Bu da çok güzel indirimlerde. Bundan da yararlanabilmeniz için, evet burada zaten hem kadın hem erkek olanı Femme Home olanla birlikte isterseniz kadın erkek beraber sipariş verebilirsiniz. Dediğim gibi bırakacağım linkten açıp kendinize üyeliğinizi oluşturduğunuzda bunları daha çok katalogdan daha daha çok indirimli alıp hediyelerinizi alıp istediğiniz zaman istediğiniz şekilde siparişlerinizi de oluşturabilirsiniz. Tabii ki bana DM'den yazıp sorularınızı da sormanızı bekliyorum. Dediğim gibi inanılmaz üçlü böyle erkek parfümlerimiz, daha karizmatik, daha kendinize güven duyacağınız, Venture daha çok gençlerde, işte 15 yaş üstü gençlerimizde 25'e kadar ve bunları daha çok kendine Olgun hisseden karizmatik erkeklerde kullanılabilen parfümlerimiz. Sizlere hepsini tavsiye ediyorum. Birer birer alın lütfen, deneyin. Linkimi bırakıyorum. Videomu beğenmeyi, bana DM'den yazmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.